Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Dragomania'da bir şey oynuyoruz. Arkadaşlar böyle çok güzel bir oyun. Sadece beni üzen tek bir şey oldu. Bu maalesef internet olmadığınız bir ortamda oynanmıyor. Dragomania arkadaşlar oynayabilirsiniz. Mobil, yani mobil demeyeyim yani. Ama çok güzel bir oyun, mobil değil. Aşırı güzel. Şimdi bunu kesinlikle bilenler var. Bu arada oynamak isteyenler oynayabilir. Dragomania diye bir oyun. Zaten ben bunu yorumlara arkadaşlar açıklama kısmına koyacağım. Oradan bakıp siz de indirip oynayın. Harika bir oyun valla bence. Arkadaşlar burada çeşit çeşit ama çeşit böyle bir sürü ama bir sürü şey var. Mesela ben en son bir tane yumurta açacaktım arkadaşlar. Tabi daha açmadım şu an. Ama şu an o beni aç diyor arkadaşlar. Açalım. Bakalım o yumurtada böyle bir yumurta çıktı. Yani diyoruz. Yüksel. Evet.
Çiçek sepeti ekstrayla siz de çiçek gibi olacaksınız. Dekorasyondan
Evet arkadaşlar, bir reklam çıktı şu an. Ama ben sizi tabii ki ona bekletir miyim? Beklemem. Evet arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. En son bu yumurtayı açacaktık. Ateş koy diyeyim. Arkadaşlar şimdi bunun dakikası bitene kadar ben size bir şey göstermek istiyorum. Arkadaşlar böyle gidiyorsunuz, böyle öbür dinozorlarla işte ejderhalarını savaştırıyorsunuz. Bakın. Bakın şimdi ben girdim. Rüzgar, toz, rüzgar. İki rüzgar bir toz varmış. Bu çok kolay bir takım. Bende Elmo, Cubi, Mona var. Benimki de atlar o kadar değişik arkadaşlar. O kadar güçlü benimki. Yani bunlar en baş karakterleri arkadaşlar. O yüzden yenmem hiç zor olmayacak. 207 vurdum. Bakın bu yeşil gördüğünüz şeyler onlar sıfırlanınca ölüyor. Ölme şekli de aşırı değişik arkadaşlar. Aşırı değişik gösteriyor oyun. Şimdi şu rüzgarı öldüreceğim ve göstereceğim. Hayır öldürüyor, canım çok az kaldı. Ben sana şimdi öldürmez miyim? Gel gel. Bakın bakın. Böyle kırmızı bir şey küçülüyor. Gidiyor. Çok değişik bir ölüm var. Allah bizden de bir tane gitti. Ben sana şimdi indirmez miyim? Al. Al, çok kötü vurdum be.
Arkadaşlar şu üstteki ateş var ya, aşırı iyi. Ya sen de sen yarım saati biraz önce. 304 vururum, en güçlüm bu. Al sana. Allah'ım bunu öldürmeyin Allah aşkına. O şu en güçlü karakterim benim. Ben onu kaç para verdim biliyor musun sen? He? Bunu öldürün hadi, bu neyse. Öbürünü öldürmeyin. Oley be, rüzgar gitti toz. Vallahi bu ikiyle karşı koyamazsın. İmkansız. Şu an imkansız bir şey deniyor arkadaşlar bu. Ona şimdi ben sana bir tane el. Bir tane. Kaç atarsam atayım arkadaşlar. Sadece bir can, bir can götürsem bile günü saatte bir can kalmıştı. Bakın arkadaşlar böyle görevler oluyor. Ben 3 yıldız almama rağmen 3 yıldız almadım. 2 yıldız aldım. Neyse. Leveller arkadaşlar ben size böyle bir sürü level göstereceğim. Bekleyin. Anlamadım, burayı bulutlu kapatmışlar. Gidemez bölümleri bulutlu kapatıyorlar. Biz şimdi gideceğiz. Majete. 2 tane toz. Arkadaşlar şu ortadaki karakter, dur bunu da gidelim. Ya yapamayacağım biliyor musun? Ne diyeceğim? Uuu, şunu öldür, şunu öldür. Şu arkadaşlar mor dinozoru görüyor musunuz? Onun fena canları var be. Dur onu öldürmemiz aşırı zor olacak. Altın gücü ya, altın gücü siz bilmeyebilirsiniz arkadaşlar ama altın, böyle altın gücü demek çok güzel bir şey demek. Size anlatamam şimdi, anlatamadım. Oley be gitti. Tozlar kolay toz. Neyse sen onu götür götür. Bunlar kolay. Kolaysınız. Herkes karşısındakini öldürüyor abi. Ben bir şey yapamam. Herkes karşısındakini öldürüyor. Iska, ıska diye bir şey var. Iskada hiçbir canımız gitmiyor. O çok güzel bir şey olmuş. Çünkü benim en güzel anlarımda ıska oluyor. En kötü anlarımda ıska oluyor. Hani bu çok güzel oldu bana. 195 vurdum. Iska vuraydım bari. Doş. Rakibin suratı. Evet arkadaşlar. Ah, öldü. Haydi görüşürüz. Zaten bu ölecek kesinlikle. Hani böyle rüzgar atacağım. Daş. Kaç atsam atayım ölecek değil. Hayır.
Yine 2 yıldız aldık arkadaşlar. İşte böyle böyle gidiyorsun, gidiyorsun, sonuna kadar gidiyorsun. Bu da böyle arkadaşlar. Şimdi biz yeni dinozorumuza bakalım.
Çiçek sepeti Ekstrayla siz de çiçek gibi olacaksınız.
Evet arkadaşlar, şu an devam ediyoruz. En son bunu açacaktık. Ay durun arkadaşlar, bir şey unuttum. Bas. Heh. Yerleştir. Aa, bir de 5 elmas verdi. Çok güzel bir şey arkadaşlar. Arkadaşlar sevin, bakın seviyoruz, bize para veriyor ya. Biraz daha versene. <laughs> Neyse şimdi bunu bitirme arkadaşlar. Bakın veriyor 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 veriyor. Büyüdü. Biraz. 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 Seni bir 7 seviye yaptık bak. Arkadaşlar 7 seviye 4 seviye olsa yeter oluyor ama ben bunu güçlü yapmak istedim. Arkadaşlar bu seviyeler şey oluyor bu arada. Yani seviyeler böyle yani vurma şeklini falan yükseltiyor. Evet arkadaşlar. Şimdi değişik bir şeyler göstereceğim size. Arkadaşlar marketten böyle bu hayvanın yaşadığı şeyleri yapabiliyorsunuz. Buna tabii para veriyorsunuz. 9 seviye olmam lazımmış almak için. Bir 8 seviye, bir seviye daha alsak alabiliyoruz. Arkadaşlar buradan da böyle dinozorları tabii oyundaki paranızla, oyun parasıyla, yani gerçek para değil oyun parasıyla alabilirsiniz. Oyundaki paranı yani benim bu kadar elmasım yok arkadaşlar. Ben bunları nasıl alayım? Bizde olanlar. Kabilesel. Kabilesel abla. Arkadaşlar aşırı çok seviyorum. Benim hayalim şunu almak arkadaşlar. 25 seviye. 25 seviye olunca mı çocuk? Arkadaşlar ben biraz daha bayılacağım galiba. 35 seviye ne ya? Işık.
Ama arkadaşlar bunu böyle pro olursanız bayağı şeyler oluyor. Bu 9 seviye 9 seviye açılır. Amanin! Amanin! Amanin amanin amanin. Arkadaşlar gözleri ne görüyor? Allah'ım bu bir yağ olmalı. Allah'ım bu bir yağ olmalı. Allah'ım bu. Allah'ım. Bu bir rüya olmalı bence arkadaşlar. Yok ben arkadaşlar yok ben bir rüya görüyorum arkadaşlar. Uyan uyan kan. Uyan kan. Yok bu rüya değil. Allah'ım. Arkadaşlar yani arkadaşlar konuşamıyorum çünkü harika bir şey oldu arkadaşlar. Nasıl anlatayım? Neyse. Yavrular iniğine girelim arkadaşlar. Burada ne olsun? Evet arkadaşlar şu an bir şey yumurtlattım. Hangisi bunlar yani işte şimdi bunu nasıl anlatayım? Ayıp olmasın diye şimdi bunlar arkadaşlar. Şimdi bunlar doğuracak arkadaşlar ve yeni bir yumurta çıkacak bize. Bu ikisini seçtim. Bu ikisinin toplam gücü. Şu an bu ikisinin toplam gücünü yapıyorum. İkisi de arkadaşlar aşırı sevdiğim bir karakter. Süper bir şey çıkacağını biliyorum ben. Aşırı güzel bir şey çıkar. Arkadaşlar yarın videoda bunu göstereceğim. Buradaki karakter çıkacak. Yarın videoda çünkü şu an gösteremiyorum arkadaşlar. Yarın saat 3'te açılacakmış bu. Saat gösteriyor böyle. Dakika falan oluyor. Yarın saat 3'te bu açılacak. Ben size yarın saat 3'te bir video çekeceğim tabii ki. Bunu size göstermezsem hiç olmaz arkadaşlar. Bu arada bende olan bütün karakterleri size ya, adlarını söyleyebilirim.
Yani şuraya gireyim. Heh. Ateş, rüzgar, toprak, duman, arı, toz, lav, semender, kabilesel. Bu kadar. Ama arkadaşlar yani dur, benim aradığım nerede? Ha, bir de şey var şey. En sevdiğim o ne? Neredesin? Anlamıyorum onun adı neden yazmıyor. Mona, Mona en güzeli Mona arkadaşlar. Şu ateşliye bak. Mona arkadaşlar, bunun adına yani ateş, yani ateş gibi işte. <laughs> Arkadaşlar üstüne çıkan yangınlara bak. <coughs> Arkadaşlar bir de bu 300'den alt vurmuyor yani. 300 vuruyor arkadaşlar. 300 oyundaki en ama en büyük vuran can arkadaşlar, yani en büyük vuran şey. Nasıl vuruyor anlamadım. Tamam ama bakın oradaki altın şekil. İşte o arkadaşlar. O altın şekil. Bir de şu şimşek şekli ve yaprak ve elmas kristal yani. Oh my god, bunları, oh my god ya, çok seviyorum bunları. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Yani şu an arkadaşlar saat çok geçe geçtim ben. Herkes video duyuyordur şu an, ezan okunuyor arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu arada pardon. Miraç şu an beni duyuyor musun? Lütfen Miraç yorum yaz. Arkadaşlar adı M ile başlayanlar bana yorum yazsın. Ama adı M ile başlayanlar bana lütfen yorum yazsın. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsiniz. Elimden geleni yaptım arkadaşlar. Siz de oynayabilirsiniz. Yani çok güzel bir oyun arkadaşlar. Adını zaten ben yoruma yazacağım arkadaşlar. Anime savaşları. Hayatımdaki en güzel oyun. Yani bize arkadaşlar bana sataşan hayatını hatasın. Neyse. Daha fazla unutmuyorum arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Yorum yazmayı, bir şey söyleyeceksiniz yorum yazmayı unutmayın. Bay bay.